Tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte A Y T konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz canavarlar. En son nerede kalmıştık? Periyodik özellikleri dünkü videomuzda anlattık. Oksitlerin asitliği bazlı dedik hocam en son. Ondan sonra şimdi bir yer kaldı arkadaşlar. Yükseltgenme basamaklarını da bu videomuzda yapıp ne yapacağız? Sonraki yarınki videomuzda da güzel bir soru çözüm videosu ve ardından artık ufak ufak gazlara geçeceğiz ve bütün üniteleri dönem sonuna kadar T Y T'si ve A Y T'si olmak üzere bitireceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hadi gelin beraber videomuza geçelim. Neymiş bu yükseltgenme basamakları, bulalım hocam. Tabi diğer videolarda da öyle. Ben artık şöyle hani kendim yazmaya karar verdim önceden hocam. Mümkün olduğunca böyle yapıyorum. Bakın ben size şöyle notlar hazırladım. Bunları yapacağız. Bu notları beraber işleyeceğiz bu dersimizde ve güzel bir şekilde konumuzu bitirmiş olacağız. Sizlerden ricam böyle hani kendiniz için arkadaşlar sonuna kadar bunları izleyin. Bakın zor bir şey yok. Kimyada zorlanacağınızı ben düşünmüyorum. Kimya güzel bir derstir. İyidir, hoşdur hocam ama bana ne demiyorsun ve bunları güzel bir şekilde hallediyorsun. Şimdi şöyle sayfamı da ortalayayım ve hatta şöyle birazcık şöyle büyütebiliriz hocam. Ve şuradan başlayalım. Şimdi bileşiklerin yükseltgenme basamakları demiş oldum hocam. Nedir bu yükseltgenme basamakları? Beraber görelim. Şimdi bileşikleri biz ikiye ayırıyoruz gençler. Bileşikler iyonik ve kovalent bileşikler olmak üzere ikiye ayrılırdı. Zaten yeni işledik. T Y T konularını belki izliyorsunuzdur. Orada bahsetmiştik bunlardan hocam. İyonik bir bileşik metalle ametal arasında elektron alışverişiyle oluşurdu. Kovalent bileşik de ametalle ametal arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşurdu. Şimdi şöyle bir anlatalım hocam. Çünkü bak ben öğrenciyken buralarda benim kafam karışırdı. Şimdi dikkat et. Sodyum neden metal burada hocam? Sodyuma baktım neden metal? Çünkü bunu iki sekiz bir diye açtığımda bakın son değerlik elektron sayısı bir. Bunu da bir nokta olarak gösteriyordum. Klor on yedi, iki sekiz yedi. Bunun da değerlik elektron sayısı yedi. Yani bizim sodyumumuz buradaki bir elektronu vermek, klor da kararlı yapıya ulaşmak için bir elektron almak ister. Şimdi sodyumun nötr halde on bir protonu on bir elektronu vardı. Bir elektronu klora verdiğinde bakın klor son katmanı sodyumdan bir elektron alarak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu kısımda bir elektron alarak ne yapıyor hocam? Son katmanını sekize tamamlamış oluyor. Şimdi bir elektron fazla olduğunda bakarsan buraya klorun on yedi protonu vardı ya, bunun on sekiz elektronu olur. Eksi yük bir fazla olduğundan yükünü de eksi olarak yazarım hocam. Sodyumun da bir elektron eksildiğinde artı yük bir fazla olur. Dolayısıyla ben de bunun yüküne, yani iyonik bileşikteki üzerindeki yüke artı olarak yazarım. Şimdi biz zayıf etkileşimlerde bunlara ne demiştik hocam? Elektron alışverişiyle oluştuğu için bunlar iyon yükleriydi. Yani şuradaki yüklerim benim iyon yüklerimdi. Peki hocam yükseltgenme basamağıyla farkı ne bu iyon yük? Şimdi gelelim yükseltgenme basamağına. Bak şimdi.
Dedik ki hocam bizim için bir ametalle ametal arasında elektron ortaklaşması olur. Çünkü neden? Hidrojen neden ametaldir hocam? Çünkü hidrojen bir elektron almak ister bak. Elektron almak ister. Çünkü ilk katmanı soy gaz yapmak ister. iki yapmak ister hocam. Amaç katmanları tam doldurmak, soy gazlara benzemek. Şimdi flora baktığımızda florda ne yapacaktır? Bir elektron alıp katmanını tam doldurmak isteyecektir. Burayı sekiz yapmak isteyecektir. Şimdi bak, hidrojen elektron ister. Flor elektron ister. Bunlar o zaman elektronlarını bu şekilde ortak kullanır. Kovalent bağ da bu şekilde oluşur demiştir. Hocam biz yükseltgenme basamaklarını bulurken hidrojenle florun üzerindeki yüklere artı ve eksi yazacağız. Artı bir, eksi bir. Bak bunlar iyon yükü değil. Burada elektron alışverişi yok. Ortaklaşması var. Kovalent bağ bu. Şu bağ kovalent bağ. Bak burada elektriksel. Fark ne hocam? Şurada sodyum elektron verince klora, şu elektronu verince sodyum protonları verdiği elektronu elektriksel olarak çekmeye devam ediyor. Ama hidrojenle flor arasında baya baya bir kovalent bağ var hocam. Tamam. Yani o yüzden elektron burada alışveriş yok hidroflorik asitte, hidrojen florürde. Biz bunları o zaman yükseltgenme basamakları diyoruz ve mantığı ne hocam? Şu aslında bak, periyodik sistemdeki en elektronegatif, elektronegatif, bundan önceki videoyu izlemişsindir umarım. Element flordu. Tamam. Buradaki bağ elektron, yani hidrojenin bir elektronunu flor kendine daha kuvvetli çeker. Buradaki eksi bir o demek. Flor o bir elektronu üzerine daha çok çekip eksi yükleniyor. Hidrojenin de bir elektronu daha çok çekildiği için artı yükleniyor. O yüzden biz buraya ne diyoruz hocam? Bakın elektron alışverişi yok. Bu sebeple iyon yükü değil. Burada hidrojen ne kadar elektron çekiyorsa, mesela iki elektron çektiğinde eksi iki oluyor. Çekme durumları var. O zaman ben bunları yükseltgenme basamağı diyorum hocam. Şimdi hocam iyon yükleri var ya, iyon yükleri de ayrıca bir yükseltgenme basamağıdır. Bunu unutma, tamam mı? Yani dikkat ediyorum. İyon yüklerine aynı zamanda yükseltgenme basamağı da denilir arkadaşlar. Tamam mı? Ama kovalent bağlı bileşiklerdeki yüklere ben yükseltgenme basamakları diyorum arkadaşlar. Yani iyon yükü değildir onlar. Tamam mı? Yani her iyon yükü bir yükseltgenme basamağıdır. Ama her yükseltgenme basamağı iyon yükü değildir. Yükseltgenme basamağı iyon yükünü de içine alan daha geniş bir tanımdır diyebiliriz. Yükseltgenme basamağı içerisinde kovalent bağlı bileşiklerin kazandığı elektron çekiminden kaynaklan kazandığı yük farkları da vardı demiş olduk. O zaman gel bakalım şimdi şu yükseltgenme basamakları nasıl bulunur? Beraber bakalım hocam. Hemen yükseltgenme basamaklarına bakalım. Şimdi kurallarımız var gençler. Bu kuralları düzgün bir şekilde uyguladığınızda, yani bu videoyu sonuna kadar bitirdiğinizde sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sonuna kadar o yüzden ne yapıyoruz? Videomuzu izliyoruz. Bak şimdi nötr bileşiklerde ne yapacaksın sen hocam? Toplam yüke bakacaksın bak. Toplam yük sıfır kabul edilir. Nasıl hocam? Şimdi dediğimi uygula. Birazdan gelecek. H iki O. Toplama bakıyorum hocam, yük sıfır bak nötr. H iki S O dört. Toplam yük sıfır. Sodyum hidrür.
Toplam yük sıfır. Potasyum hidroksit toplam yük sıfır hocam. Tam nötr. Geldim ikinci kurala. Eğer iyon halde olan yapı varsa arkadaşlar, iyon halde olan yapılarda toplam yük iyon yüküne eşit. Şimdi şurada bir eksi bir var ya, bu toplam yükü eşit. Toplam yükü eksi bir yapmaya çalışacağım ben. Bak toplam yük burada da eksi birmiş hocam. Tamam mı? Silindi bak eksi bir. Sülfat iyonunda da toplam yük ne? Eksi iki. Hepsinin yükü gibi düşün bunu. P O dördün de toplam, P O üçün de toplam yükü neymiş? Eksi üçmüş. Eğer iyonsa toplam yük iyon yüküne eşit. Nötrse toplam yük de ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bizim için sıfır olmuş oluyor demiş olduk. Geldim şimdi ikinci kuralımdan. Üçüncü kural mı oldu? Üçüncü kuraldan devam ediyorum. Buradaki kuralları uyguladığımızda bizim için işler çok basit olacak. Bak şimdi anladık herhalde, buraya kadar bir sıkıntı yoktur. Şimdi moleküler elementlerde toplam yük ve atomların yükseltgenme basamakları sıfır kabul edilir. Hocam şimdi bunun mantığı ne? Mesela kloru biz nasıl yazıyorduk hocam? Klorun yedi tane değerlik elektronu vardı. Tamam. Şimdi hani dedim ya, elektron alışverişinden kaynaklı olmayabilir buradaki yükler, yükseltgenme basamakları elektron çekiminden de kaynaklanır. Bak bu bağ apolar bağdı. Dikkat et arkadaşlar. Bak çok dikkatli dinle. Burayı anladığında cidden bu muymuş diyeceksin yani. Bak sağa sola çekim eşit. Yani apolar bağ. Burada sıfır abi. O demek yani. Az önce mesela hidroflorik asitte flor hidrojenin bir elektronunu daha çok çekip eksi yükleniyordu. Ama burada ne diyeceğim ben? Atomların yükseltgenme basamakları sıfır hocam. Neden? Çünkü ikisi de eşit güçte çekiyor. Toplam yük de zaten sıfır. Bak toplamı sıfır. İçindeki atomun da yükseltgenme basamakları sıfır. Bak aynı çünkü. Sıfır, sıfır. Moleküler element hocam bunlar. Tamam. Bak burada atomların da sıfır kabul edeceğim. Bu en çok nerede işimize yarayacak? Tabii ki de elektrik konusunu anlattığımızda orada işinize fazlasıyla yarayacak. Geldim. Atomik halde bulunan maddelerin yükseltgenme basamakları da sıfırdır. Yani elektron almamış, vermemiş, çekmemiş. Bakın buradaki toplam yükleri de ben ne diyeceğim hocam? sıfır, sıfır, sıfır. Yani öyle düşün. Yani bu yükseltgenme basamakları bunların sıfır demiş olacağız. Şimdi devam ettim yeni bir kuralım. Bunları uygularken çok keyifli oluyor bu arada söyleyeyim. Diyor ki hocam bir A grubu elementlerinin yükseltgenme basamağı, bak bir A gruplu elementlerine baktığımda aslında bir A grubu elementlerinden kastım şuraya metallerinin yazsak daha doğru olacak. Metalleri için diyeceğim çünkü hidrojen bir A grubunda farklı bir durumu var onun. Şimdi bak devam ettim. bir A grubunda yükseltgenme basamakları metallerin her zaman artı birdir. Tamam. iki A grubunda elementlerin yükseltgenme basamağı artı ikidir. Hatta üç A gruplarında artı üçtür. Neden? Mesela değerlik elektron sayılarıydı ya buradaki son katmandaki elektronlar bana grubu veriyordu ya hocam. Mesela lityum. Lityum üç yazdım bunu. iki, bir yazdım. Bu adam bir elektron verdiğinde lityumun iki elektronu kalır ve artı bir yükseltgenme basamağı olur.
Ayrıca buradaki yükler iyon yükleridir de. İyon yükü de derim. Ve iyonik bileşikteki iyon yükleri aynı zamanda neydi? Yükseltgenme basamaklarıydı. Aynı mantıkla bakın. bir A, iki A gruplarını bildiğinizde işiniz de bayağı rahatlar demiş oldum hocam. Şimdi devam ettim bakın. Hatta bunu birazcık şöyle aşağıda bırakayım da yukarıdaki tayfayı da görelim. Bak şimdi. Ha bu arada bir A gruplarının haricinde burada gümüş de her zaman artı bir değerlik alır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Gelir sorularda. Tamam. Şimdi geldim yeni kuralıma. Ne diyorum? Bak şimdi. Yükseltgenme basamakları bulunurken bileşikte atom sayısı kaç olursa olsun bir tanesinin yükü üzerine yazılır ve yapının toplam yüküne eşitlenmeye çalışır. He, şimdi bak. Biz o zaman ne yapıyormuşuz? Her zaman bir tanesinin yükünü yazıyormuş. Geldim mesela. Hocam bir de kural ne bildiğinden bilmediğine gideceğim bak. Az önce dedik bileşik. Toplam yük ne? Sıfır. Bak ben seni denklemle falan uğraştırmayacağım. Az önce anlattım. Gümüş her zaman hangi değerliği alacaktı? Artı bir. Hocam bak yükseltgenme basamağı yazılırken bir tanesinin yükü yazılır. Sana diyorum ki Celal Gündüz yöntemi. Hocam sen de iki tanesini altına yaz. Yani artı iki. Bak toplam yükü sıfır yapman için buradaki kükürtün ne olması lazım hocam? Eksi iki olması lazım. O zaman tık eksi iki buldum. Tamam. Bu şekilde. Bak sen bunu çaprazlamayla da yapabilirdin. Gümüş artı S iki eksi ama artık bu yöntemi de öğrenmiş oldun. Bak toplam yük A L B R üçe baktım. Toplam yük ne? sıfır olacak hocam. Alüminyum üç A grubundaydı. Artı üç değerlik yazacağım. Bir, birini üzerine yazdım. Toplamını aşağı. Artı üç. Bak artı üçü sıfırlamak için ne lazım? Eksi üç lazım. Toplamı sıfır yapmaya çalışıyorum hocam. üç tanesi eksi üç ise bunun tanesi başına ne düşer? Yükseltgenme basamaklarında bir tanesinin yükün üstüne yazıyordum. O zaman bromda ne olacaktır? Eksi olacaktır. Yani buradaki alüminyum bromürün yükseltgenme basamakları artı üç eksi bir demiş olduk hocam. Bir atomun yükünün üstüne yazıyor. Tamam. Şimdi geldim hidrojene geldim. Dedim ya ayrı bir durum var hidrojenin. Bak hidrojen metallerle bileşik yaparsa metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Ametallerle bileşik yaparsa da artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Hocam ametallerinde ne? Şunlar yani. Tamam. Şimdi bunu ben yine sana ezberletmek istemiyorum gençler. Mesela sodyum hidrür yazıyorduk mesela sodyum yazıyorduk. on bir yazıyorduk hocam. iki, sekiz, bir. Tamam. Hidrojende bir. Bak sodyum şu son değerlik elektronunu ne yapacaktır? Hidrojene verecektir. Çünkü sodyum bir metaldir. Sodyum bir metaldir. Hidrojen bir ametaldir. Başka şansı yok. Elektron alacak bu adam bak. Şu elektronunu alacak. O zaman sodyum artı bir olacak. Hidrojen de eksi bir olacak. Neden? Çünkü bir protonu vardı, iki elektron olacak. E, eksi yük bir fazla. Sodyumun on bir protonu vardı. Bir elektron verince on elektronu kalacak. Artı yük bir fazla. Yani artı bir eksi bir mantığı bu. Ha biz ne yapacağız artık? Burada kuralı uygulayacağız. Hemen şunu şöyle birazcık sol tarafa çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kuralı uyguladığımızda bakın biz ne yapıyorduk? Toplam yükü bulmaya çalışıyorduk. Toplam yük sıfır. Sodyum bir A grubunda kesinlikle artı bir olacak dedik. Hidrojenin yanındaki bir metal, yani sodyum bir metal olduğundan dolayı toplam yükün sıfır olması için Hidrojenin de eksi olması. Buradaki hidrojenin eksi yükü bir metalden kesinlikle elektron alması gerektiği içindir. Çünkü bir ametal, yani hidrojen bir ametal. Başka şansı yok arkadaşlar. Bakın magnezyum hidrürde de öyle. Toplam yük sıfır. Magnezyum iki A grubunda artı iki değerlik alır. Çünkü değerlik elektron sayısı iki. O iki tane değerlik elektron sayısını da iki tane hidrojene verir. Yani hidrojen de burada ne olmuş olacaktır? Eksi bir olmuş olacaktır. Yani direkt ezberden yazmayalım. Kuralı uygulayalım. Şimdi bir tanesinin yükün üstüne toplamı aşağı dedik. Toplam yükü sıfır yapmam için buradaki toplam yükün iki eksi olması lazım. iki tane hidrojen eksi iki ise tanesi ne olacak? Eksi bir olmuş olacak. Bak şimdi hidrojen bir ametal, klor bir ametal. Arkadaşlar bu ametaller arasında elektronegatifliği en zayıf olan hidrojen. Hidrojenin yanına kim gelirse gelsin hidrojenin o tek elektronunu çekiveriyor. Hocam klor, klor az önce yapmıştık on yedi ya. Bak iki, sekiz, yedi. Hocam klorun yedi tane değerlik elektronu var ya. Bak şimdi şunun yapının ben sana şöyle yazayım. Bak hidrojenin tek değerlik elektronu var. Klorun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değerlik elektronu var. Hocam bunların ikisi de ametal olduğundan bunların ikisi de elektron isteyip ne yapacaktır? Böyle bağ oluşturur. Yani şu elektronu klor kendi üzerine daha çok çekeceği için eksi bir, hidrojen de artı bir yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Yani hidrojenin yanına hangi ametal gelirse gelsin bu elektronu çeker. O yüzden hidrojen her zaman artı birdir demiş olduk. Bu mantığıydı. Ama sen ne yapacaksın? Hani yapman gereken iş basit. Birazcık da ezber gerekiyor arkadaşlar. Mantığı bildikten sonra direkt daha seri yapmak daha güzel. Bak şimdi ne yaptım? Hidrojenin yanındaki bir ametal. Ametal olursa kesinlikle elektronu çekilir ve hidrojen artı bir yükseltgenme basamağına sahip olur. Toplamı da sıfır yapmaya çalışıyorum. Bak artı bir, o zaman sıfır yapmam için klorun eksi bir olması lazım. Bir tanesinin yükü de eksi bir demiş oldum. Bak ametal ametal. Hidrojen ametallerle kesinlikle artı bir. İki tanesi artı iki. Toplam yükü sıfır yapmak için kükürtün ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. Ha bu arada buradaki böyle parantezleri ben koyuyorum buraya, tamam. Yani genelde konulmaz ama siz anlayın diye, yani toplam yükü sıfır yapmaya çalıştığım için anlayın diye bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Geldim yeni bir kurala. Var mı sıkıntı? Bu kuralları uyguladığınızda işler çok kolay. Bak oksijen genellikle bileşiklerinde ne olacaktır hocam? Eksi iki. Tamam, eksi iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Niye hocam? Oksijen sekizdir. iki altıdır. Şu adam iki elektron alıp katmanı fullemek ister. Ama tabii farklı durumlarda var. Eğer oksijen oksitse eksi iki yükseltgenme basamağında, peroksitse eksi bir yükseltgenme basamağında, hatta süperoksitse de eksi bir bölü iki yükseltgenme basamağına sahiptir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım, toplam yükü sıfır yapıyorum. Bildiğimden bilmediğime gideceğim her zaman, tamam. Şimdi sodyum bir A grubunda artı bir. İki tanesi ne olacak? Artı iki. Toplam yükü sıfır yapmam için oksijenin burada ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. Yani oksijenin buradaki yükseltgenme basamağı eksi iki olduğundan. Burada oksijen oksittir. Yani bu bileşiğin ismi sodyum oksittir. Tamam. İyonik bileşik olduğundan sayı okumuyorduk. Şimdi geldim buraya, bakın. Şuraya baktığımda toplam yükü ne yapmaya çalışıyorum ben gençler? sıfır. Şimdi sodyum artı bir. Toplam yükü sıfır yapmam için bak artı bir. sıfır olması için oksijen eksi bir olması lazım. Bir tane var, o zaman eksi bir. E, eksi bir olduğunda ne oluyordu? Peroksit oluyordu. O zaman şu bileşiğin ismi sodyum Peroksit. Hatta bak biraz daha çılgıncası var bunun. Şunu birazcık yukarı yazabilirim. Şimdi hocam bak ben neyi biliyorum? bir A grubundan sodyumu biliyorum. Yani artı bir her zaman. Toplam yükü sıfır yapmaya çalıştığım için bak artı bir. Toplamın sıfır olması için buradaki toplam yükün eksi bir olması lazım. Şurayı sildim. Eksi bir olması lazım. Şimdi iki tane sodyum eksi bir olduysa bir tanesi ne olacak? Eksi bir bölü iki olacak. Hocam nasıl olmuş? Yani yarım elektron vermiş değil. Burada farklı durumlar var arkadaşlar. Üniversite konularında anlatır. Bilgi olsun diye anlatılır. Bilgi olsun diye verdim. Böyle görürsem eksi bir bölü iki görürsem oksijeni sodyum süper oksit diye okuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sonlara doğru geldik bakın. Geldim buraya. Şimdi yedi A grubu halojenlere baktığımda flor, klor, brom, iyot. Bakın flor periyodik sistemdeki en elektronegatif, en elektronegatif adamdır. Tamam. Şimdi negatif dedik. Yani her zaman kovalent bağ oluşturacaksa bağ elektronunu çeken flor olacaktır. Flordan daha güçlüsü yok arkadaşlar. Tamam. En elektronegatif adam flor. O zaman bu adam her zaman eksi birdir. İyonik bileşik olunca zaten halojen olduğundan flor dokuz, iki, yedi. Bak iyonik bileşiklerinde zaten eksi bir elektron alacak. Eksi bir olacak. E şimdi bu adam elektronegatif olduğundan dolayı da kovalent bileşiklerinde de her zaman elektron çekecek. Nasıl hidrojen her zaman artı? Flor da her zaman eksi bir. Hidrojen en zayıf, flor da en güçlü gibi düşün. Tamam. Ama bak şimdi diğerleri yükseltgenme basamağına sahipken diğer mesela klor, brom, iyot bunlar değişken değerlikte olabilir hocam. Mesela geldim. Bak şimdi bakır bir var, bakır iki var. Bunu emin olamam. Ama toplam yükü sıfır yapacağım. Flordan emin olurum hocam burada. Eksi bir. Her zaman bildiğimden bilmediğime gideceğim. Toplamı sıfır olması için bakırın da burada artı bir olması lazım. Bak şuraya gel. Burada emin olduğun ne? Bak şimdi şunlar ametal, ametal. Hidrojen o zaman her zaman artı bir. Yazdım hocam artı bir. Şimdi burada hocam oksijen. Bak çok atomlu bileşiklerde oksijen her zaman eksi ikidir. Yazdım hocam eksi iki. Birazdan notu da var gelecek. Şimdi toplamı sıfır yapmam için buradaki klora ne kaldı hocam? Bak artı bir, artı bir daha artı iki yapar şurası. Artı iki, eksi iki toplam yükte sıfır yaptı. O zaman klor burada ne olacak? Artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Ama diğerine bak. Mesela şu bileşikte hidrojen artı bir. Şimdi toplam yükü aşağı yazdım. Artı bir yazdım hocam. Oksijen kalabalıklar içerisinde eksi iki olacak dedik. İki tanesi eksi dört olacak. Toplam yükü sıfır yapmam için. Bak eksi dört var burada. Burada artı bir var. O zaman şuraya bir artı üç yazmayayım mı hocam? Bir tane klor artı üç ise üzerine yazdım hocam. Artı üç yazdım. Bak dikkat et, klor burada artı bir iken burada artı üçmüş. Hocam klor artı üç ya. üç elektron vermiş mi? Hayır arkadaşlar, bu yapı iyonik bağ değil. Bu bileşikte klorun üç tane değerlik elektronu ne yapmış? Çekilmiş. Klor daha zayıf kalmış. Oksijen klordan daha elektronegatiftir. Öyle düşün yani. Tamam. Şimdi hatta ve hatta bak şimdi işin mantığı da buradan çıkıyor zaten. Oksijenden yalnızca bir elektronegatif adam var. Bak dikkat et. Şu flor şöyle dedik, önünde oksijen var. Bu altı A grubundaydı. Bu yedi A grubundaydı. Soldan sağa doğru elektronegatiflik, yani bağ elektronlarını çekme kuvveti artıyordu. Yukarıdan aşağı doğru da azalıyordu. sekiz A gruplarının olmuyordu zaten. Elektronegatifliği bağ oluşturmadıkları için olmuyordu. Hocam şimdi bak soldan sağa doğru artacağı için bak en elektronegatif florsa ikinci adam oksijendir hocam. İkinci adamdır oksijen yani. Dikkat et, tamam.
Oksijenden bir tane elektronegatif element vardır, o da flor. O yüzden bak oksijen yalnızca flor ile yaptığı bileşiklerde ne oluyor biliyor musun? Artı iki yükseltgenme basamağına sahip oluyor. Neden? Çünkü mantık şu bak, toplamı sıfır yapmaya çalışıyor. Florun yanına kim gelirse gelsin adam tanımıyordu. Yani burada mesela kovalent bağ. Bir ametal, bir ametal hocam. Kovalent bağ ama şimdi burada flor oksijenden elektron çekecektir. Daha elektronegatif. O zaman ne olacaktır? Eksi bir. Her zaman eksi birdi. Hocam iki tanesi eksi iki. O zaman toplam yük sıfır olacaksa oksijen de artı iki olmuş oluyor. Oksijen yükseltgenme basamağına da artı iki yazmış oldum. Tamam. Şimdi bak dikkat et. Burada mantık da bu zaten. Bileşiğin Lewis yapısı şu. Şu yapı yani. Bak şimdi. Florun Şimdi flor oksijenin şu elektronunu daha elektronegatif olduğundan üzerine daha çok çekecek. Flor daha çok çekecek. Yani flor totalde iki elektronu, yani şuradaki gördüğünüz şu iki elektronu üzerine daha çok çekecek. İşte bu iki elektronla, yani o yüzden ne dedim mesela flor bir tane flor bir elektron çekti. Bir tane flor bir elektron çekti. Oksijenin de iki elektronun daha çok çekildi. Artı iki bak. Tamam. Gördünüz mü? Mantıken ne kadar kolay yani. Tamam. Şimdi ne diyoruz? Bak dikkat dedik. Yükseltgenme basamakları belirlenirken her zaman emin olunan bileşikten yola çıkılmalıdır. Yani bildiğinden yola çıkacaksın. Sen burada neyi biliyorsun? Floru biliyorsun. Flor her zaman eksi bir hocam. Oksijen artı iki o zaman. Tamam. Devam ettim. Şimdi genellikle ametaller böyle farklı farklı elektronları çekilebileceği için, çünkü elektronegatiflik değerlikleri değişebilir. Birbirine, birbirlerine kıyas yapmak lazım. O yüzden ametaller değişken değerlik gösterebilir. Bir de pratik bilgi verdim hocam. Bak pratik bilgi şu. İki atomdan daha fazla, yani kalabalık bir bileşikte oksijen her zaman eksi iki kabul et hocam. Tamam. Yani nasıl burada mesela bakalım. Şu bileşiğe baktım hocam. Şöyle yazdım. Şöyle büyüteyim biraz daha, açayım arayı. Bak biz burada toplam yükü ne yapmaya çalışıyoruz? Toplam yük sıfır. Şimdi burada emin oldum, bakın şu bir ametal, şu bir ametal, ametalleri bildiğinizi kabul ediyorum artık. Hidrojen ametallerle artı bir. Hocam iki tanesi artı iki. Kalabalıklar içerisinde oksijen de eksi iki idi. Bir tanesinin yükünü yazdım. Bakın dört tanesini altına yazın diyorum ben. Eksi iki kere dört eksi sekiz yapar. Toplam yük sıfır ya. Bunu farklı kalemle yazmak istiyorum. Bak artı iki eksi sekiz. Toplam yükün sıfır olması için buradaki kükürtün ne olması lazım? Artı altı olması lazım. O yüzden bir tane olduğu için de yükü yükseltgenme basamağı artı altıdır. Gel buraya bak. Bak şuraya bakalım. Şöyle birazcık büyüttüm. Şöyle yazdım. Toplam yükü ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Toplam yükü sıfır yapmaya çalışıyoruz. Hidrojenin yanındaki ametal artı bir. İki tanesini artı iki altına yazdım. Oksijen bak kalabalıklar içerisinde eksi iki. üç tane eksi altı. Toplam yük sıfır ya. O zaman şimdi şöyle düşün bak. Artı iki eksi altı. O zaman alırım şuraya bir artı dört. Burası artı altı. Burası eksi altı. Toplam yük de sıfır yapmış olur. O yüzden kükürt de burada artı dört yükseltgenme basamağına sahiptir. Bakın kükürt burada artı altı iken burada ne olmuş oldu hocam? Artı dört olmuş oldu. Yani ametaller, güvenme ametallere. Sen bildiğinden bilmediğine git yani, tamam.
Şimdi geldim geçiş metallerine. Bakın arkadaşlar, geçiş metalleri değişken değerlik gösterebilir. Çünkü küresel simetrik durumlara benziyorlardı. D beş, D on, D bloğu elementleriydi bunlar. Bu şekilde yapacağız. Hocam şimdi bakalım öyle mi? Mesela mangan burada bir geçiş metali. Bakalım değişken değerlik gösteriyor mu? Şimdi bakalım toplam yükü sıfır yapmaya çalışıyorum. Potasyum bir A grubunda artı bir, toplam yükü artı bir olarak yazdım. Şimdi hocam oksijen kalabalıklar içerisinde eksi iki, dört tanesi eksi sekiz olacak. Bak toplamı sıfır yapmaya çalışıyorum ya arkadaşlar. Siyahla yazalım. Bak artı bir, eksi sekiz. Toplam yükün sıfır olması için buranın ne olması lazım? Artı yedi olması lazım. Buradaki mangan artı yedi değerlikte hocam. Şimdi geldim yanına. Mesela toplam yükü ne yapmaya çalışıyorum? sıfır. Potasyum artı bir. iki tanesi artı iki demiş olduk. Oksijen eksi iki. dört tanesi eksi sekiz demiş olduk. Hocam dikkat et. Toplam yükü sıfır yapmaya çalışıyorum ya. Mangan burada ne olacak? Artı iki. Eksi sekiz. Manganın da artı altı olması lazım. Yani mangan burada artı altı değerli kalmış. Görüyor musun? Yani bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şuraya baktım hocam. Şimdi burada yükleri yazmamışız tabii. Bu iki eksi yüktü arkadaşlar. Yani toplam yük iyon yüküne eşit yani burada. Kendinde var. Buraya yazmamışım ben. P D F'de hata var. Tamam. Şimdi C R O iki. Şurayı düzelttim hocam. C R iki O dört olmuş olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle olduğunda ne yapıyordum? Toplam yükü iyon yükü olarak kabul ediyordum. Bak şimdi toplam yük iyon yükü ya. Şimdi toplam eksi iki yapmaya çalışıyorum bu sefer. Bak şimdi oksijen eksi iki. yedi tanesi eksi on dört yapar. Hocam eksi iki olması için kromlara ne kalsın burada? Artı on iki kalsın. Artı on iki, eksi on dört, eksi iki yapar hocam. iki tanesi artı on iki ise bir tanesi artı altı demiş olduk. Bak şimdi şuraya baktım. Bu da tabi yine şurada yükü yazmamışız. Yani iki eksi hocam bu kendinde var, tamam mı? Yani şöyle düşün. Bu bir iyon. Toplam yükü ne yapmaya çalışacağım? Eksi iki. Hocam şimdi oksijen eksi iki, dört tanesi eksi sekiz. Eksi iki olması için bak şimdi toplamın şurada artı altı olması lazım. iki tanesi artı altı ise bir tanesi ne olur? Artı üç olur hocam. Dikkat edersen krom burada artı altı iken burada ne olmuş oldu? Artı üç olmuş oldu. Bak şimdi şuraya geldim. Hocam oksijen dedim ki iyonik bileşiklerde her zaman bak bu bir iyonik bileşik. Demir, metal, oksijen, ametal. Toplamı sıfır yapmaya çalışıyorum. İyon yükü yok hocam. Şimdi oksijen o zaman eksi iki. E, toplamın sıfır olması için demirin ne olması lazım? Artı iki. Şimdi şuraya baktım. Toplamı sıfır yapmaya çalışıyorum. Oksijen iyonik bileşiklerde eksi iki. üç tanesi eksi altı yapmış oldu. O zaman toplamı sıfır olması için buranın artı altı olması lazım. iki tane demir artı altı ise bir tanesi artı üç demiş olduk. Dikkat edersen demir burada iki, demir burada üç demiş olduk arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Evet gençler, var mı sıkıntı? Umarım güzel bir şekilde mantıkları anlayarak ilerlemişsinizdir arkadaşlar. Haydi devam edelim şimdi. Bakın artık A Y T konularını bitirdik. Örnekleri çözeceğiz ve bu iş bitecek hocam. Suya baktım. Bak şimdi. Oksijen bir ametal. Hidrojenin yanındaki ametal olduğu için artı bir. Toplam yükü sıfır yapmaya çalışıyorum. Bak iki tanesi artı iki olmuş oldu. Toplam yükün sıfır olması için oksijenin burada eksi iki olması lazım. Bir tane olduğuna göre yükseltgenme basamağı eksi iki demiş oldum. Var mı? Şöyle toplayayım, şöyle birazcık daha büyük yazayım şuraya. Bak geldim. Bu tip bileşiklerde ne yapacağız hocam? Ben senin yerinde olsam bu tip bileşiklerde parantez falan varsa şunun hepsini tek düşünür. Tamam. Tek bir atom gibi düşün. Yani ne diyorum ben burada? Neyden emin olursun sen burada? Alüminyumdan hocam. Bak alüminyum bir tanesi artı üç. üç A grubunda. İki tanesi artı altı. Hocam şimdi bak toplam yükün sıfır olması için Şuradaki tek bir atom gibi düşündüm ya şunu. Bunların hepsinin yani üç tanesinin birden eksi altı olması lazım. O zaman bir, bir tanesi ne olur? Eksi iki olmuş olur. Yani şöyle sen S O dördü tek düşündün. Dedin ki bunun eksi iki olması lazım. Şimdi böyle yap. Toplamı eksi iki yapıyorsun. Şimdi şunu düşürdün hocam. Bak oksijenden emin olabilirsin burada arkadaşlar. Şimdi oksijen eksi iki dedim. dört tanesi eksi sekiz. Tamam. Şimdi toplamın eksi iki olması için burada kükürtün ne olması lazım? Artı altı olması lazım. Artı altı demiş oldum. Yani sen burada ne diyeceksin? Kükürt hocam artı altı, oksijen de eksi iki demiş olacağım. Bu şekilde bunları halledeceğim. Geldim. Şuraya geldim. H üç P O dört diyorum hocam. Bak toplam yükü ne yapmaya çalışıyorum? sıfır. Hidrojenin yanındakiler fosfor ve oksijen ametal artı bir değerli kalır. üç tanesi artı üç olacak hocam. Oksijen kalabalıklar içerisinde eksi iki idi. dört tanesi eksi sekiz olmuş oldu. Şimdi toplam yükün sıfır olması için buradaki fosforun bir tanesinde ne kaldı hocam? Artı beş kaldı bak. Artı sekiz eksi sekiz. O zaman fosfor da burada artı beş demiş olduk hocam. Şuraya geldim. Hocam iyonik bileşikleri iyonlarına da ayrıştırabiliriz. Veyahut da şöyle de diyebiliriz. Şunu tek düşüneyim. Şunu tek düşüneyim. Ki sen burada ne yapıyorsun zaten? Bak şimdi. Burada bilmen lazım tabi. Amonyum iyonu hatırlasan şöyle bir şey vardı bak. N H dört artı bir, N O üç eksi bir. Çaprazlama yapmıştık iyonik bileşiklerde. Amonyum nitrat diye yazmıştık. Tamam. Şimdi sen bunu böyle iyonlaştırdın. Geldin hocam. Bak toplamın artı bir olması lazım artık. Hidrojenin yanındaki bir ametal, hidrojen artı bir. dört tanesi artı dört. Artı bir olması için buradaki azotun ne olması lazım? Eksi üç olması lazım arkadaşlar. Tamam. Burada da toplam yükü eksi bir yapmaya çalışıyorum. Bakın oksijen dedik eksi iki değerlik alır. üç tanesi eksi altı değerlik olur. Hocam oksijene ne zaman eksi iki deme biliyor musun? Yanındakinden garanti eminsen. Yani az önce mesela biz ne yazmıştık? Sodyum oksit. Şimdi sodyum bir A grubunda artı bir. O zaman oksijen kesinlikle eksi bir. Yani oksijenin yanındakinden emin olmadığın sürece oksijene eksi iki diyebilirsin yani. Tamam. O zaman oksijen eksi iki. üç tanesi eksi altı. Bakın toplam yükün eksi bir olması için azotun burada ne olması lazım? Artı beş olması lazım. Artı beş demiş olduk. Anladık mı? Şimdi toplam yük yine gördüğünüz gibi burada iyon yüküne eşit olacak. C iki O dörde geldim. Toplam yükü eksi iki yapmaya çalışıyorum. Oksijen dedim eksi iki değerli kalır. dört tanesi hocam eksi sekiz. Bak şimdi toplam yükün eksi iki olması için buradaki iki tane karbonun birden ne olması lazım? Artı altı olması lazım hocam. Şimdi iki tane karbon artı altı ise bir tanesi ne olacaktır? Artı üç olmuş olacaktır. Bu şekilde rahatça bunları yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bitti sanırım. Aynen öyle, videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım sizlere faydalı güzel bir video olmuştur. Konuların mantıklarını anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu dersimizde burada kaldık. Bundan sonraki videomuzda ne yapacağız hocam? Bundan sonra yani yedide paylaşacağımız videoda bir soru çözüm, T Y T Kimya'dan bir soru çözüm videosu sizlerle birlikte olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.